Ne olduğunu bilmiyoruz ki.
Ne için bu böyle isim çekiliyor burada?
Şey, bir tane hayvan da nasıl bir şey de.
Mersin Büyükşehir ekibi olarak temizlik yapıyorduk türbe mezarlığında, Erdemli Merkez Mezarlığımızda.
Evet.
Mezarlıkta bulduk. Yaralıydı.
Evet.
Veteriner hekim Mehmet Önem arkadaşımıza götürdük. Bayıltarak tedavisini yaptırdık.
Evet.
Şu an sağlıklı biçimde. Biz nasıl bir hayvan olduğunu bilmiyoruz.
Şimdi buradan sonra nereye teslim edeceksiniz?
Mersin Büyükşehir Veteriner Hekimliğine teslim edeceğiz.
Çok böyle rastladığımız bizim kliniğimize gelen bir hayvan çeşidi değil ama biliyoruz tabii ki. Yani biraz hamster'ı andırıyor. Guinea pig deniyor buna. Kobay olarak kullanılan bir hayvan cinsi.
Evet.
Genelde Güney Afrika kökenli. Yeşil yapraklar, yapraklı bitkilerle beslenir. Hububatın birçok çeşidini yer. Ve doğada da herhangi bir şekilde zarar görmeden uzun süre kalmış. Dayanıklı bir hayvan, dayanıklı bir kobay çeşidi.
Kaç yaşlarındadır efendim? Kaç aylıktır?
Vallahi onu şu anda çok çok uzman olmadığım için o konuda bir bilgi veremeyeceğim ama biraz yaşlı çünkü dişlerinden biraz yaşlı olduğu anlaşılıyor. Bakayım bir dakika. Bakalım, bakalım, bakalım. Dişler falan, evet, evet.
Peki efendim insana zarar verir mi?
Yaşlı. Yok yok, bunlar hamster gibi evlerde beslenen şeyler. Evcil bir hayvan. Sevimli. Tüyleri çok karışmış, çok uzamış. Tabii bakıma ihtiyacı var. Evet. Sakin bakayım. Nasıl oldu parmak?
Bu bir kobay cinsi.
Evet.
Guinea pig deniyor buna. Evcil aslında bir şey. Kobay. Yani hamster'a benzetenler de oluyor bunu. Şirin, tatlı bir hayvan. Hı.